Antalyaspor yönetimi olarak yeni sezona yönelik transfer çalışmalarımızın sonucunda bugün burada Polonyalı golcü Adam Buksa'nın satın alma opsiyonlu bir yıl süreyle kiralık oyuncumuz olarak takımımıza katıldığını belirtmek isterim. Başkan ve yönetim olarak bu transferde gösterdiğimiz çabanın yanı sıra Buksa da bizimle beraber olmak için ortaya net bir karakter koydu. Kendisine bu konuda da teşekkür ediyoruz. Ortaya koyacağı performans ve atacağı gollerle taraftarımızın gönlünde taht kuracağından da eminim. Kuşkumuz yok bu konuda. Buksa'ya vurduğun gol olsun diyorum. Hoş geldin Buksa diyorum.
So I'm very happy to, to be here in Antalya. Uh, I'm pretty confident that this is the right move uh, for my career. Uh, after having several options, uh, I decided to
Antalya'da olduğum için çok mutluyum.
great Turkish club
Kesinlikle doğru tercih yaptığımı düşünüyorum kariyerim açısından.
with Coach Nuri, and uh, I'm pretty convinced that it's the right move for me, and uh, I'm looking forward to helping on the field the teammates, and uh, hopefully great things uh, are coming for, for me and club uh, during the next campaign.
Elimde birçok opsiyon olmasına rağmen Türkiye'nin bu harika kulübüyle anlaştım. Nuri hocamız ile birçok kez görüştük ve doğru tercih yaptığıma ikna oldum. Takım arkadaşlarımla birlikte sahada harika şeyler yapmak için çalışacağız. Önümüzdeki günlerin hem benim hem de kulübümüz için çok iyi olacağını düşünüyorum.